yedi ve on üç Şubat haftasındayız. Koç burçları, Koç ve yükselen burcu Koç olan değerli arkadaşlar, güzel bir haber ki bu hafta retrosuz bir hafta yaşayacağız. Özellikle sizin için önemli bir aydı. Tüm retrolar kariyer evinizden, iş hayatınız, statünüzle ilgili konular, ailevi konular, aslında önemli yapı taşları diyelim. Ee, bazı engel, e, geri e, kalmalar, gecikmeler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi bu haftadan itibaren buradaki akış normale dönecek. Daha rahat ilerleyebileceksiniz. Özellikle haftanın ilk iki günü Ay Boğa burcunda bu işle ilgili girişimler, beklentiler, kariyerle ilgili bir takım değişimler olabilir. Maddi konulardaki yani kazançlarınızı arttırmanın yolunda e, ilerlemeler kaydetmek istiyorsanız evet bu iki günü kullanabilirsiniz. Ve tabii burada e, Venüs'e, Mars'a güzel açılar olacağı için ayın sürpriz haberler de alabilirsiniz bu arada. Sürpriz gelişmeler de maddi konularda böyle beklemediğiniz bir sürpriz para ya da e, bir müracaatınızın sonucu diyelim alma ihtimaliniz var. Yani bu iki gün sizi destekleyen iki gün olacaktır. Evet, çarşamba, perşembe ve cuma gününe baktığımızda ayın İkizler Burcu'na geçtiğini görüyoruz. Ve tabii ki on birinci evinizde bir yeni ay doğdu biliyorsunuz Kova Burcu'nda. Bu alana açı yapacak sosyal e, ilişkileriniz, oradaki yönetiminiz, e, belki arkadaşlarınızla olan aranızdaki diyaloglarda bazı e, kısıtlanmalar, engellenmeler veya e, belki birazcık daha sorumlulukları orada arttırmak mı acaba gerekiyordu gibi düşünebilirsiniz. Ve orada bir iletişim e, diyaloğu gelişebilir açıkçası ve burada yeni e, çözümler bulabilirsiniz. Aynı zamanda iletişimle ilgili konular içinde kullanabileceğiniz bir üç gün olacak. Çünkü ay aynı zamanda tabii Balık burcundaki Jüpiter on ikinci evinizde, orada biraz e, kare yapacak aslında, hani özgüveni arttırır deriz. E, biraz daha olayları böyle büyütüp e, kendi içinde farklı yönlere taşıma gibi duygusal e, anlamda da hani e, belki biraz aceleci, hani çok fazla düşünmeden ya da gereksiz yere büyüterek kararlar e, verdirebilir ya da vermişseniz bunları bir daha düşünmenizi sağlayabilirsiniz. Bu üç gün içinde aynı zamanda dijital konularla ilgili de gelişmeler e, yaşayabilirsiniz bu üç gün içerisinde. Evet, cumartesi pazar gününe baktığımızda Ay Yengeç burcuna geçecek. Bu iki gün sizin için önemli olacaktır. E, çünkü dediğim gibi sizin kariyer evinizde biriken o Oğlak stelyumu, yani hayatınızdaki yapı taşları ile ilgili, işte ailenizle, yaşadığınız yerle, anne baba belki ebeveynleri ilgilendiren konular ve evinizle ilgili yeni gelişmeler, değişimler ya da bazı fikirsel, yani fikirsel anlaşmazlıklar diyelim yaşanabilir. Yeni fikirler üretilebilir. Burada bazı maddi konulardaki gelir paylaşımı ya da giderlerle ilgili bir takım sorunlarınız varsa, mesela ailevi konular arasında olacaktır bunlar. Onları düzeltmek, onları yönetmek için kullanabilirsiniz. Ama sert bir hafta sonu olacaktır. Çünkü ayın e, bu tüm Oğlak stadyumunda işte Mars'a, Venüs'e, Plüton'a, Merkür'e karşıtlıkları iki kutup yaratabilir. Baskı, biraz e, zorlayıcı koşullar e, bizim karar vermemizi etkileyebilir ya da etki altında da e, kalabiliriz. Onun için bu iki gün aslında e, yönetmek önemli olacaktır değerli koçlar. Yönetici gezegeniniz Mars'ın güçlü olması, e, elbette ki retroların da bitmesiyle birlikte gecikmiş planlarınızı devreye sokmak için bu hafta kullanabileceğiniz bir hafta olacak. Ama duygusal anlamda da abartılı e, düşünceler, kaygılı e, yaklaşımlar, e, böyle endişeli bazı e, durumlar içerisinde olabilirsiniz. Bunlar geçicidir. Ee, özellikle hafta sonunu önemli kararlar verirken biraz asabi olabilirsiniz. Ona dikkat edin.